İkinci sorumuzdan devam ediyoruz. List comprehension yapısı kullanarak car crashes verisindeki isminde no barındırmayan değişkenlerin isimlerinin sonuna flag yazınız demiş. Notlar kısmında da tüm değişken isimleri büyük olmalı. Tek bir list comprehension ile yapılmalı ibareleri bulunuyor. Bunlara da dikkat edeceğiz. Değişken dediği şey aslında data frame'in sütunları. Hemen görelim. Çalıştırıyorum. Bir öncelikle datamızı getirsin. Df.columns diyorum. Kolonlarını getir. Baktığımızda total, speeding, alkol ifadeleri burada da bulunuyor. Çünkü ikisi aynı şey. List comprehension yapımıza geçelim. Öncelikle bir for döngüsü yazacağım. Çünkü bu sütunların arasında gezmemiz gerekiyor. For col in df diyorum. Yani kolonları içerisinde gez. Daha sonra başına gelip if'li ifademi yazacağım. Yani kuralımız neydi? İçerisinde no barındırmamasıydı. No not in col diyorum, eğer içerisinde no yoksa öncelikle harflerini büyüt. Daha sonrasında sonuna flag ifadesi ekle. İsterseniz önce flag ekleyip sonra da harflerini büyütebilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Değilse eğer bu sefer bütün harflerini büyük yap. Bunu da bir listeye atayalım. Şöyle A listesi olsun. Çalıştıralım ve A listesini çağıralım. Bakalım beklenilen çıktıyla uyuşuyor mu? Bakın, isminde no olmayanların sonuna flag ekledi. Mesela no previous'ta no olduğu için hiçbir şey eklemedi. Böylelikle ikinci sorumuzun sonuna geldik.